Sonra ben bunu anlatıyorum. Tarık Sönmez'i nasıl tanımazsın diyorum. Kaç tane Tarık Sönmez olacak ki? Tanımıyorum dedi. Ben bir kıllandım tabii. Çünkü sizi daha önce bir arada görmüştüm. Tarık, senin o kızla aranda bir şey var mı? Tarık?
Hı.
Ne hı hı?
Hı? Ne?
Ciddi misin sen?
Şey, e, hangi, hangi konuda?
E iki saattir anlattım. Kızı tanıyor musun, tanımıyor musun?
Kim, kimi ya? Kimi tanımıyorum? Anlamadım ki.
Oho. Ya Tarık ya, aşk olsun.
Ee, ya kusura bakma, benim kafam şeye takıldı. Ya, halletmem gereken bir mevzu var benim ve hakikaten halletmeden içim rahat etmeyecek. O yüzden gitmem lazım. Kusura bakma.
Ha bir de beni böyle şey gibi bırak.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.